Bir podcast'imiz var da oraya da ne kadar kötü olduğumu göstermek için kayıt alıyorum sürekli. <laughs> Evet, MC'miz stand-upçı gurmesi gibi değil mi? Yeni birini gördü ve gözleri ışıldadı. Bu dedi doğdu mu güneşime benziyor. Hatırladınız mı? İzzo. İzzo diye biri vardı. Duruyor mu? Arkadaşlar beraber gelen. Gitmiş değil mi? Gitmiş, aynen. O hoşuma gitmişti. Bir de Michael var. Bu arada isimleri değiştiriyorum çünkü KVKK uyarı geldi. Yani Michael zaten zengin. Biz onun zengin olduğunu, ben 35 yaşındayım, sevgilim 22 yaşında dediği an anlamıştık. Ekstradan bir açıklamaya ihtiyaç duymamıştık yani. Ayrıca bir yanılgısı var. Diyor ki benim sevgilimle ortak özelliğim var yani. Bula bula ateist olmasıyla vegan olmasını ortak özellik zannetmiş. Çünkü ikisine de hiç mi? Mesela vegan ya sevgilisi, hiç mi et yemiyorsun diyorlarmış. İşte ateiste de hiç mi inanmıyorsun? Şimdi bu bir şey bırakan herkese söyleniyor. Mesela daha ben bugün söyledim. Birisi içkiyi bıraktım dedi, hiç mi içmiyorsun? Sigarayı bırakana hiç mi sigara içmiyorsun? Yani hep onlarla da sevişmen gerekir Michael. Bu durumda ortak özellik diye düşünürsek. Evet, hiç miyi bırakıyoruz. Hiç mi? Türk özelliği. <laughs> Aynen, sizin özelliğiniz değil. Ayrıca benim arkadaşlarım, stand-upçı arkadaşlarım var artık. 41 yaşına kadar bir tane arkadaşım vardı. O da 2 haftalık Murat getirdim. Stand-upçı övünüyorum yani stand-upçı. Bana dedi stand-upçı arkadaşlar benim hiç komik olmadığımı düşünüyor. Ve bana bir set yazdılar. Dediler ki sen bunu söyle. Ben dedi ama güvenemiyorum. Stand-upçılara güvenmiyorum yani. Çünkü şöyle bir tiyatro oyunu var. Salaklar Sofrası. İzlemiş miydiniz? Her hafta bir tane salağı çağırıyorlar, dalga geçiyorlar. Tamam mı? Oyun bu. Şimdi dedim ki bana set yazıyor. Şimdi bu komik diye veriyor ya. Lan dedim bunlar arkamdan dalga geçiyordur. Geri zekalı bunun komik olduğunu zannediyor. Sahnede anlatacak. Aa falan diye. Ama yani belki de iyilerdi. İyi bir niyetti. Seti de yazdım aslında. Belki de anlatmalıydım ama o riske giremedim. En azından dedim kendi şakalarıma gülünmesin. Kendi kendime şey olmasın. Evet. Bir göt açma muhabbeti dönüyor. Sahnede götünü açma. Sahnede götümü açtım. Yani 5 dakika anlattım. Böyle kimse gülmedi. Sonra dedim, alın buna gülün. Güldüler. Bu şaka İstiklal Akarsu'nun şakası. Benim değil. Yani olay böyle olmadı ama yani bu şakayı ben de yapıyorum. Çünkü şaka onun olsa da göt benim götüm.
Buna hakkım olduğunu düşünüyorum. <laughs> Ben de yaparım abi yani. Şöyle oldu arkadaşlar. Tamamen götümü şu yüzden açtım. Yani niye, sorun bir bana niye açtım? Niye açtım? Sor, hele bir sor. Sordun. Tamamen insanlık sevgisi. Yani insanlığa duyduğum sevgi için açtım. Yani mesela buradaki stand-upçılar başka stand-upçı götünü açmıyor. Çünkü onlar insanları sevmiyorlar. İnsan sevgileri zayıf. Ama ben çok sevdiğim için. Şöyle olmuştu olay. Böyle açık mikrofon gecesiydi. Michael 2 diye biri. Onun da ismini vermeyeyim artık. KVKK. Michael 2 taksiye binerken götü açılmış Michael 2'nin. Ve kimse gülmedi yani. Bir tek ben güldüm işte o 100 lira verdikleri kahkahamdan attım. <laughs> 100 lira vermiyorlar bu arada, para falan almıyor. Tamamen işten. Ve ben şöyle düşündüm yani bu komik. Taksi yani götün açılması komik bir olay yani. Bana öyle geldi. Ve çıktım ben de dedim ki bakın arkadaşlar aslında komik. Daha sahnenin başında yani. Götümü açtım. Bana da gülmediler. İstiklal arkasının anlattığı gibi olmadı yani olay. <laughs> Gözlerde bir şok vardı. Amına kodumun çocuğu bundan sonra ne yapacak? Götünü açtı şimdi acaba kucağımıza mı oturacak? Kaçmamız mı lazım? Siktir olup gidelim mi? Ne yapalım amına koyayım? Yani ben de şokum yani. Ne yapacağım amına koyayım? Götümü açtım artık ne yapabilirim yani? Daha hangi travmamı anlatabilirim yani? Yani her şey ortada gibi. Ve bunu gittim malak gibi eşime anlattım. Çünkü pasif agresifim. Sinirlensin istedim. Çünkü o da beni sinirlendiriyor. Evlilik böyle bir şey. Dedim ki gidiyorum sahnede götümü açıyorum falan. <laughs> O da dedi ki senin dedi Allah belasını yani kadın mahvoldu ya. Artık ne dedi hatırlamıyorum da ablama şikayet etti beni. Biz Konyalıyız. Ablam tesettürlü. Ve ablamın kafası şöyle çalıştı yani. Lan bu orada kendi götünü açıyorsa bir gün bizim götümüzü de açar. Yani bence böyle çalıştı. Ama yani sen bana gelmezsin ki tesettürlü biri olarak. Hani gelsen açarım. Ama açmam yani. Abladır. Ama gelse belki yok açmam. Sadece kendi götümü açıyorum. Bir daha da açmam. Belki de açarım. Ama şöyle düşündüm. Yani şimdi şöyle oldu. Ben buraya geldim. 3 sene önce olan bir olay bu. Böyle mite dönüşmüş. Buraya geldim. İşte bu götünü açan adam diye beni gösterdiler. Tamam mı? Benim gözlerde dolar işareti. Şırak. Yani dedim ki ulan götüm bile ünlü olduysa ben buradan yürürüm yani. Ve hem podcast'te de yayınlamış olayım. İlk yani sözüm ilk tek kişilik gösterim sold out olan tek kişilik gösterimde kesinlikle götümü göreceksiniz. Kesin yani. O göt görülecek bir daha. Ama ne zaman? İlk tek kişilik gösterim ve sold out olduğunda. Yani inşallah.
Ya baştan göstereyim diyorum. <laughs> İlk olduğu gibi yani. Canlandırma yani. Hatta belki Michael 2'yi de çağırırım. Gel abi sen taksi anını anlat. <laughs> Sen taksi anını anlat. Binerken açılmıştı ya. Ben de çıkayım göstereyim canlandıralım diyebilirim. Flash TV oyunculuğu yapabiliriz yani. Bilmiyorum yani. Tam daha düşünmedim Michael. Ama sen zenginsin. Ve bugün bir şey öğrendim. Zenginler bizle dalga geçmiyormuş arkadaşlar. <laughs> Zenginler bizde yani mesela onu ben Michael'da gördüm. Michael konuşuyor, ben yanındayım ve zor anlıyorum. Çünkü Michael kendini duyurmaya çalışmıyor. Biz fakirler gibi değil yani. Biz elimizde mikrofonu yapıyoruz ya. Adam ya çok cool. Hava atmaya çalışmıyor. Yeni bir şey öğrendim. Sen bu öğrendiğin siktir git o zaman. <laughs> Bize ne gibi oldu. Ha buna belki bir şaka yazsaydım Michael daha iyi olurdu. Evet. Hemen yeni öğrendiğin şeyi de anlatmayacaksın abi. Değil mi? Hemen anlatmayacaksın yani. Engin ya ismini kullandık. Joe diyecektim sana, pardon. <laughs> Zili çaldı. Joe ben bu arada beni komik bulmadığınızı biliyorum arkadaşım. Ama sizi seviyorum. Bunu da bilin istiyorum. Bu bir aşkı ilan gibi oldu. <laughs> Teşekkürler.